Birazcık allıklarım hakkında konuşalım. Şimdi N Y X'in bu allığı. Bunu zaten kimse laf söyleyemez. Gerçekten o kadar pigment, o kadar güzel bir allık ki. Şu şekilde. Hani bunun bitme olasılığı sıfır sıfır sıfır. <laughs> Gerçekten o kadar güzel ki parasını sonuna kadar hak eden bir ürün bence. Dokundurunca bile görüyor musunuz? Kimse sevmiyor bunu. Neden biliyor musunuz? Çok pigmentli olduğu için. Hani çok büyük bir marka olsa, pahalı bir marka olsa çok pigmentli diye herkes çok sever. Bitmeyecek bir ürün diye düşünüyorum. Bitmez çünkü. Bu da çok güzel bir allık. Böyle şeftali tonunda bir allık. Çok tatlı. Rengi çok güzel olabilir ama pigmentsiz. Hani sürüyorum sürüyorum hani pigment çok gelmiyor. Pastel'in bu allıklarını zaten bilmeyen yoktur. Çok uygun fiyatlı. Yani indirimde seksen dokuz T L'ye bile düşebiliyor. Ve en çok sevdiğim rengi bu kırmızı tonlu bir allık. Hani bunun pigmenti de var. Gayet güzel. Yağlı bir yapısı var. Parlak gösteriyor. Pigmenti çok yerinde, çok yüksek değil, çok az değil. Fiyatı da çok uygun fiyatlı. Bence buna bir bakın. Gerçekten bir bakın buna. Highlighter olarak geçiyor ama bildiğim bu. Yani allık bence. Hani renge bakar mısınız? Bu highlighter olamaz. Tamam, çok pigmentli bir allık değil ama renk veriyor. Yani allık gibi. Yani bu güneş koruyucu olarak geçiyor ama bu nasıl güneş koruyucu? <laughs> Allık yani şu böyle şeker pembesi bir allık yani. Bunu kırk dokuz T L gibi bir fiyata almıştım. Şöyle bir rengi var. Bayağı pigmentli bir ürün. Bayağı çok sürdüm şu an ama rengi bu şekilde ve çok parlak gözüküyor. Böyle highlighter etkili gibi. Pigmentasyon da iyi. Tatlı bir turunculuğu var. Missha'nın allıkları, ben pembe rengini de çok seviyordum. Bitti, bir daha almadım. Bu da turuncu rengi. Gerçekten çok güzel bir allık. Hani ben likit allıkları çok seviyorum. Bu da turuncu bir renk. En son aldığım allık bu. Gerçekten bunun rengi çok güzel. Bakar mısınız? Bakın şimdi o kadar değişik bir rengi var ki. Yani hiç bu tonlarda bir allığım yoktu. Şuna bakar mısınız? Bu çok güzel değil. Şu şekilde iki rengi var bende. Şu şekilde renklerini göstereyim. Hani bu da birazcık böyle turuncumsu. Biraz daha pembemsi. Bu daha turuncu. Beaulisfa'nın allıkları var. Onlara bakalım. Hani bunlar diğer Beaulis'lerden daha iyi bence. Bak bunun pigmenti daha iyi. Bu biraz daha turuncumsu. Son olarak da Flormar'ın bu likit allığı. Bu allığı da çok seviyorum. sıfır üç zaten. Herkesin bildiği bir renk. Yani gayet güzel bir rengi var. Böyle allıklarım bu kadardı.